Ben daha önce saçımı hiç boyatmadım. O yüzden çok korktuğum için de geldim. Şimdi şu beyazlarımdan rahatsız oluyorum. Çok gözüme çarpıyorlar. Öncelikle amacım aslında onları biraz daha geri plana atmak gibi.
Röfle, röfle yaparak.
Aynen. Biraz da böyle daha canlı, yani ışıltılı görünmesini istiyorum saçımın.
Röfle yaptığımız zaman tamamen beyazı tamam kapatmıyorsun. Neden kapatmıyor? Çünkü burada yoğun beyazlar var. Paket halinde aldığım zaman komple bunu alamam. Hadi yıka aldık, geçişler yaptık. Yıkandıkça atacak. Dibinden beyaz çıkacak. Beyaz kendi rengimiz röfle bir yana cila atacak, kanla karışık olacak. Evet, para kazanmak için çok güzel bir işlem. İlk defa boyadığı zaman ben bunu size anlatmak zorundayım.
Çok da saçımı boyatmaya alışkın bir insan olmadığım için sonrası da benim için önemli. Daha kullanabileceğim, uzun süreler beni götürecek.
İşte şimdi gel yüzde seksen, yüzde yetmiş onu beyaz kapatan bir boyamız var. Bunu bir deneyin derim. Şuraları hiç boyamayacağım. Buradaki bu beyazlarınıza falan göze batmıyor. Burada boya sürerken böyle geçişler var. Bunu yapacağız. Saçta verdiği tahribat daha az. Kökünden iyisi. Renk de size çok yakışıyor aslında.
Evet, seviyorum rengini.
Yani gözüm. Bence bunun da keyfini çıkart yani. Daha gençsiniz.
Doğru.
Saçlar da kuru.
Tamam, anlaştık. Bursa'da gittiğim birkaç yer var. Şunlardan rahatsız oluyorum. Sabit Bey'e gidin dedi.
Nasıl?
Burada dip boya yapayım deme dedi.
Ya.
Oraya git dedi. Çok güzel yapıyor dedi. <laughs> Bursa'dan kalktım geldim.
Ha. Meslektaşlarım güzelliği. Ben de diyorum ki ya orada dünyada kuaför var. Niye geliyorsun? Taş yerinde abi diyorum ama çok teşekkür ederim.
Evet. Herkesin yeri ayrı.
Ben de çok çok selam söylüyorum.
Söylerim selamınızı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Başlıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi yapacağımız şey şuraya kadar süreceksin. Beyazın olduğu yere böyle geçişler. Şuradan sonrasını hiç boya sürmüyor. Yapıyorum önlerine.
Hareketli bir şeyler şöyle şöyle şöyle.
Kaçak çöpünü kesin mi? Teşekkür
Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık.
ederim. Beyazlar röfle götürüyor.
Evet. Çok güzel oldu. Doğal duruyor.
Bitsin efendim, ondan sonra bakacağız.
Güzel. İçime sindi. Teşekkür ederim.
Şuradan sonrası hiç boya yok.
Evet. Doğal halinden daha doğal duruyor.
Bu saçı yıkarken de süreci bir yaşayalım. Buradan çıkacak beyazlar. Bunlar da zaten yıkandıkça açılacak, bu tonlar yapmayacak.
Sağ olun. <laughs> Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için.
Teşekkür ederim. Vallahi sağ olun. O yüzden geldim zaten.
Oradaki mesleklerimi gerçekten gönlümle yapıyorum.
Elinize sağlık.
Yok.
Elinize sağlık. Çok içime sindi. Çok beğendim. Doğal halimden daha doğal olduğunu düşünüyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Size elinize sağlık.
Görüşmek üzere.